Arkadaşlar arka taraftan bir... Eyvah. Rush, tabancayla rushlandık galiba. Odama bak lan, psikopat çıktı. <laughs> Vallahi psikopat çıktı, tabancayla fena rushlıyor. Sevgili arkadaşlar, yepyeni bir One Man Squad videosuna, Erangel'da One Man Squad videosuna hepiniz hoş geldiniz. Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bir tane daha botumuz var. Daha mermi bitti. Ya bu M416'da mermiler ne kadar çabuk bitiyor acaba ya? Arkadaşlar. Gerçi eklenti de yok ama. Şimdi bu tabanca rushlayan adamda bir şey yok. Şöyle tamam. Zaten burada bir 3-4 takım olmuş olması lazım. 3-4 tane takım var burada. Teker teker bak yukarıdan da bir bot sesi geliyor. Teker teker hepsini öldürmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi bak konteynerin üstünde bir tane adam var. Ben onu bir rahatsız edeceğim buradan. Şöyle ufaktan bir dürtelim. Yani maksat niyetimiz belli olsun. Adam hani kendisini öldürmek istediğimizi anlasın. Bir de tek kişiyiz falan ya, belki rushlarlar diye düşünüyorum. Aha şurada arkadaşlar. Eğilerek aşağı doğru giden bir kardeşim. Oy! Adamın koruyucusu varmış ya. Hatta adamı öldürdük. Arkadaşları aşağı doğru rushlıyor. Biri sağdan eğilerek yürüyor. Biri de karşıda loot yapıyor. Deli bunlar. Kıl payıyla. Ben bunları rushlamak zorundayım arkadaşlar. Soldan diğer takım da geldi. Bak nasıl atlıyor içeri doğru. Ceylan gibi geldi adam. Şimdi bu adama şuradan şöyle güzel bir sprey atsak. B, J, K, O benim takım. Diğerleri de hangarın orada, konteynerin orada daha doğrusu. Tamam, çok iyi. Bunların canları da çok full değildi. Şimdi 5. Kill aldık mı abi? Bu takımı da komple bitirmiş olduk mu? Tamam, çok güzel. Dağın yukarısında üstünde bir takım var. Bir tane de aşağıda bir takım var. Bunların hepsini öldürmek zorundayız arkadaşlar. Şu çatıya bir çıkalım. Yukarıdaki çatıya bir çıkalım abi. Şimdi dostlar şu arkada bir tane bot geziniyor. Yukarıdan hala bir SKS ile sıkan arkadaş var ama aha sis de gördüm. Ya burada adamı göremiyorum ben. Aha şuradan bir tane bot iniyor. Şunu bir vuralım abi. Yok bir dakika. Yakında ses. Önce şunu vuralım. Sonra şu botu vuralım. Eh be, buradan da 4 mermiye vurmak zor oluyor. Aha şurada bir tane açıktan pikleyen. Ah, çok yakındı. Ben bunları rushlıyorum arkadaşlar. Bunları orada sıkıştırırsam bomba yetişir mi acaba? Şöyle bir tane denesem. Yok, soldan rushlayan var bana. Gel bakayım. Gereksiz heyecan. DBS'li olayları tamamen yanlış anladık. Ne var bunda malzeme olarak? Enerji var. Alalım.
Şimdi bu adamlar öndeki motorlu bölgeye kadar geldiler. Yalnız orada değilim. Beni yanlış yerde arıyorsun Mr. Shadow. Şu bombayı şöyle yapıştırıyorum. Şöyle. Üf! Arkadaşlar. Oğlum burası var ya. Duman yuvası oğlum. Hepsi öldü herhalde lan. 1, 2, 3, 3. Wow. Huhu! Bir tane el bombasına 3 tane adam öldürmüş oldum böylece. Yani tabii öncesinde baymamızın da çok büyük etkisi var ama. Şu adama bir 4x'te muamele arkadaşlar. Bir tanesi de aşağı doğru koşuyor. Hop headshot. Şuna iki tane de şu yedi. Ah be, ah be, vuramadım ya. Şunu bir çekerim hemen. Alfa Erdem yazıyor lan. Bizim klandan. VTF. Acaba ghostlanıyor muyduk? Exempt. Bilmiyorum, olabilir arkadaşlar. Şunları şöyle malzemeleri aşağı doğru atıyorum. Gereksizleri atıyorum. Gerekleri alacağım. Şimdi şuradan bir turlamaya başlayalım abi. 3x'imiz var. Kompansatörümüz var. Bunları şöyle takalım. İşaret şeyimiz var. Bir dakika, geri gel, geri gel, geri gel. İşaret şeyimiz var. Tamam. Mermilerimiz var. Galiba fullenmiş <laughs> bulunuyorum şu anda. Yine güzel mermiler var. Zaten bu adam sadece mermi taşıyor. Şu. Bu da 8x taşıyor. Güzel. Tamam mıyız? Galiba tamamız. Yeterli. Araba gitmiyor. Yakıtı bitmiş arkadaşlar. İşaret fişeğini atacağım, göndereceğim. O yüzden buralar iyi. Bir de Kar 98 sesi var burada bir yerde. Hayırdır inş? Nerede acaba? Bak şuradan ateş ediyor. Tam hatta bu 3 mermi 7. Şöyle dördüncüyü de yedirmeye çalışıyorum. Tamam, 5. Ah, 5.'den sonra olayın ne kadar tehlikeli bir boyut kazandığını anlamış olmalı ki geri kaçtı. Tamam, bunu geri geldi. Tamam tamam. Acele etmiyoruz arkadaşlar. Ya adamı bunlar niye arkaya doğru koşuyorlar ki? Bunlar herhalde beni arkalayacak. Ben şu alana bir gireyim. İşaret şeyimizi atalım arkadaşlar. Bak buraya gelmişler. Bir headshot yedi. Güzel. Bir tane şuna. Bir tane de şuna vurdum. <laughs> O da iyi kaçtı. Helal. Gene geldi bu. Hah şöyle ya. Ha şöyle en sonunda ya. Sercan kardeşimiz 3. headshot'ına bayıldı galiba, değil mi? Sırası ya da 2. Neyse çok önemli değil. Kaskı biraz yıprandı onun. Eskittik ya. Paslandı arkadaşlar.
Şimdi alana girdi gireceğim arkadaşlar. İşaret fişeğini hemen burada semalara doğru gönderiyorum. Ya da Merve'lere doğru mu acaba? <laughs> Neyse boş yapmayayım. İşaret fişeğini yolladım. Bu adamlar bakıyorlar mı bana? Ha, şurada mı? Yok. Neyse rushlarlarsa hazırlıklı bulunalım ya. Şurada bekleyelim de enerjiyi falan bir fullleyeyim. Direkt şırıngayla fullleyeyim hatta bu sefer torpil geçiyorum kendime. Arkadaşlar çevre güvenliğini sağlamaya çalışıyorum. 3 kişi var galiba karşımda ya. Bakıyoruz bak. Benzinliğe geçmişler arka taraftan. Hatta şuradan geçiyorum acaba? Of of. Headshot body shot yetiyor düşürmek için adama. Diğeri de şuradan geçecek. Ah be. İki mermideydi. Üçüncüsü DS'ydi var ya. Burası çok başka sonuçlanabilirdi. Şimdi drop geliyor. O baygınken hemen drop'umuzu alalım arkadaşlar. Ya uzaktan çalılar sizce de adam gibi görünmüyor mu? Ya da adamlıktan mı uzaklar arkadaşlar? AWM'yi çekiyoruz. Bir tane de AUG var. Susturucu da var. AUG alırım valla. AUG ve susturucu ikilisine gerçekten bayılıyorum şu sıra. Bunu yeni bir meta haline galiba getireceğim. Bir araba rushladı. Oo, fenalar hem de. 1, 2, 3 kişi indi şu an. 3, evet, aşağıdakiler de bunlara sıkıyor. Şunu bir çekeyim. Bu bir. İkincisi şurada yattı. Aynı yere sprey. Oğlum adamı niye vuramıyorum ya? Kafayı yiyeceğim, kit basacağım. Şunu çekeyim. Onu da kaldırırsa başımız belada. Bomba atacağım arkadaşlar. Adam biraz sola doğru geçiyor, tamam mı? Sürekli olarak. Şöyle bir tane sola doğru bir bomba. Bak adım bayamıyorum. Geri kaçacağım. Aşağıdan oynasam daha iyi. O biraz öne çıkarsa en azından avantajımızı kullanırız. Şimdi şu bir tane enerjiyi tekrar basalım. Aha kendisini baydı bak. Bak. Bak kendisini baydı. Tamam. Alan dışı bir rush atılır mı buraya? Bence kesinlikle atılır. Hop! Bunlar öldü ama beni de var ya öyle bir zor durumda bıraktı ki hain insanlar. Öyle bir zor durumda bıraktılar ki. Allah'tan bombaya kendisini baydı. Bu iyi oldu. İyi oldu lan size öyle. Elin drop'una rushlarsanız böyle olur kardeş. Evet. Şimdi diğerleri... Aha ayak sesi. Diğerleri de bu tarafa rushlamış. Diğer oyuncuyu görmeye çalışıyorum. Bir tanesi yanımızda zaten. Geliyor. Tamam. Avgun spreyimin tadına bak. Nasıl? Beğendin mi? Bir kişi kaldı. Ya da iki. Ya bir ya iki. Daha fazla olma ihtimali yok. Son adam direkt ölmüştü. Ses var mı yok mu? Kolaçan ediyorum. Bir bomba düştü kafamıza doğru. Geri çekilelim. Bir bomba daha.
Şimdi şu burada kalan M5 Sercan arkadaşlar. Onu öldüremedik sadece. AWM'nin mermilerini aldık. Sisimizi aldık. Şöyle 3x'e çekiyorum avgumuzun 6x'ini. Bir de bomba atıyorum adama doğru. Bombayı bir yakalasın bakalım bu. Enerjimizi fullleyelim. AWM'de 30 mermi var, çok iyi. Arkadaşlar savaşırsak 16 tane killimiz var. Ölme ihtimalim çok yüksek. Çünkü ben bu adamı öldürsem bile 6 saniye sonra en küçük alanlardan bir tanesi gelecek. Şu gerekli eşyalar varsa alıyorum. Ondan sonra da alana doğru geçiyorum. Bu adamla uğraşmayacağım. Yani bu bize sıkacaktır ama önceliğimiz alana gitmek olsun. Bak tepecikte gördüm. Ya dursam büyük ihtimal öldürürüm. AWM falan var ama alan dışındayız chat. Yani şu an alan dışında yapacağımız her hareket büyük bir risk içeriyor bizim için. Bu arada yayınımızı beğenen, takip eden arkadaşlar, like atan herkese çok teşekkürler. Destekleriniz benim için çok önemli. Şimdiden hepinize tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin arkadaşlar. Sağ olun. Şimdi arkadaşlar şuradan ben bir arabamı bir değiştireyim. Şuradaki buggy'yi bir alayım. Yalnız bir buggy sesi daha var. Galiba bu da benimle beraber alandan gelen birisi. Dostum bir sprey atabilir miyim sana müsaadenle? Biraz hızlı öldün. İsme bakın. Gatka çatıda bug'dan bir adam görünüyor. Ben soldan hiç yaklaşmadan şu tepedeki evlere bir geçeyim. Mavi küçük evlere. Tabii ben adamlara yaklaşmasam da adamlar sprey atmak istediğinde atıyorlar. Onlara kimse mani olamıyor. Evet şimdi bunlar çatıda herhalde. Şöyle bir headshot gelir mi? Headshot gelir tabii kardeşim. Çatıya çıkıp onu kurtarmak istersen şöyle bir mermi yakalayabilirsin. Spacey Gamer. Oyunun en iyi vuruşlarından bir tanesi. Çok hızlı ve çok beklenmedik bir anda gerçekleşti. Bir tane daha enerji yapıştırıyorum. Çatıda bir sis atıldı. Acaba loot mu yapacak? Herhalde bak şuradan incecik gösteriyor. Değmedi. Şöyle bana bir şans daha verirsen bu şansı tekrar bir denemek istiyorum sevgili kardeş. Arabamızın alanını, önünü daha doğrusu şöyle alana doğru çevireyim. Alana gideceğim ya, onun hazırlığını yapıyorum. Bakalım. Bu adam nerede? Bu adam Gatka alanda arkadaşlar. Bu adam nerede acaba ya? Merdivende mi yoksa sol köşede mi? Aşağıda da... Ha yukarıdaymış. Hop! Kardeşim benim ya. Yakala Magnum mermisini. Evet alana geçelim. Güzel oldu. 19 tane kill aldık. İyi devam ki arkadaşlar. Son 3 kalan oyuncu. Haydi bakayım.
Yani loot olarak bir şeye ihtiyacım olduğundan değil de bomba falan çektim. Drop'a doğru biri koşuyor buradan. Açıktan hem de şöyle bir headshot yer mi yemedi? Yeseydi çok iyi olurdu ya. Böyle buggy'sinin arka tekerini alalım. Orada kalsın. Kitlensin orada adam. Alamıyorum. Şu tekeri bir AWM ile çekeyim. Arka tekeri çektik mi? Çekmemişiz. Bir dakika. Onu da alalım. Tamam. Avuk biraz sekiyor ya bu mesafeden. M4 gibi değil. Bir de susturucunun da etkisi var. Yani bu adam silah gösteriyor inceden arkadaşlar sadece. Onun harici bir gösteriş yok. Ben alana doğru geçeyim. Yukarıya doğru. Zaten 44 saniye var. Alanda da değilim. Hadi geçelim. Şimdi yukarıda kulübenin orada bir tane adam yattı. Galiba o adamın killini mi istiyor acaba? Ben istiyorum o kill. O kill bende. Aa, takım var. Dostum. Bodur dostum benim. AWM'nin tadına baktın mı sen de? Aşağıdan da bir kurmalı tüfek sesi geliyor arkadaşlar ama yerini görebilmiş değilim şu anda adamın. Allah Allah. Neyse şu kulübeye bir geçek. Kulübem sevlere. 16 saniye sonra alan tekrardan kapanacak. Adamdan hala ses seda yok. Galiba orada kafayı yemiş olduğunu düşünüyorum. Kafayı yemiş, drop'un içine girmiş olabilir. Arabanın içine girmiş olabilir. Samanların altına yatmış olabilir. Yani öyle bir enteresan bir adamla, rakiple karşı karşıyayız. Alt üstü ben az önce arabayla bir rotasyon attım. Sismiş lan. <laughs> Nasıl bu kadar çabuk kayboldu bilmiyorum yani. Çok enteresan, interesting bir olay yaşanıyor şu anda. Hey George. Ulan aha arkaya geçmiş lan. Böyle bir şey beklemiyordum ha. Sevgili arkadaşlar, winner hem de en sadesinden, en temizinden, tereyağından kıl çeker gibi tertemiz bir winle sizleri baş başa bıraktık. İstediklerimiz gelsin. Yapıştırın bakalım. Şöyle neler yaptık şu maç bir görelim. 21 kill, 3166 hasar. Hem de bu modda yukarıda kill alma, hasar alma yok. Tamamı aşağıda. Çok güzeldi arkadaşlar. Tertemiz bir maç. Umarım hoşunuza gitmiştir. İzlerken az da olsa keyif aldıysanız bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve takip etmeyi unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğenen, paylaşan ve takip eden herkese de çok teşekkürler. Yeni bir One Man Squad'da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.